Şöyle bir düşünelim. Bundan tam bin altı yüz yıl önce yaşamış bir adam, bugün bizim ben dediğimiz o karmaşık iç dünyamızı, yani modern benlik anlayışımızı neredeyse tek başına icat etmiş olabilir mi? İşte bu bölümde tam da bunu yapan birinin, Augustinus'un devrimci zihnine dalıyoruz. Onun fikirleri, inanın bugün bile kim olduğumuzu, neden bir şeyler hissettiğimizi ve içimizde neler olup bittiğini anlamamız için bir anahtar niteliğinde. Augustinus bir filozoftan çok daha fazlası, o modern ruhun mimarı adeta. Her şey bu müthiş zamana meydan okuyan cümleyle başlıyor aslında. Kalbimiz sende huzur bulana dek huzursuzdur. Augustinus'un çözmek için yola çıktığı o evrensel problem işte tam olarak bu. Hani o içimizdeki dinmeyen, bir türlü bitmeyen huzursuzluk. Sürekli bir şeylerin peşindeyiz, değil mi? Daha iyi bir iş, daha çok sevgi, daha fazla bilgi, bir türlü doymuyoruz. Ve en ilginci, o çok istediğimiz şeye ulaştığımızda bile bir süre sonra o huzursuzluk yeni bir hedefle, yeni bir kılıkla yine kapımızı çalıyor. İşte Augustinus'a göre bu duygu bir kusur değil, insan olmanın ta kendisi. Tamam da peki bu huzuru nerede bulacağız? İşte asıl soru bu. Ve Augustinus'un bu soruya verdiği cevap o kadar devrimci, o kadar beklenmedik bir cevaptı ki sadece felsefenin değil, bütün bir Batı medeniyetinin rotasını değiştirdi. Düşünün, herkesin hakikati dış dünyada, yıldızlarda, doğada aradığı bir çağda o çıktı ve parmağıyla bambaşka bir yeri, kimsenin bakmaya cesaret edemediği bir yeri işaret etti. Gelin o işaret ettiği yere, zihnin içine doğru bir yolculuğa çıkalım. Bakın ondan önceki dev filozofları düşünün. Platon hakikati idealar dünyasında, yani bir nevi başka bir boyutta arıyordu. Aristoteles ise dışımızdaki dünyada, nesnelerin özünde arıyordu. Herkesin teleskobu dışarı dönüktü. Augustinus ise inanılmaz bir şey yaptı. O teleskobu aldı ve ters çevirip kendi gözüne doğrulttu. Projektörü tamamen kendi içine, insan ruhunun o karmaşık, karanlık ve inanılmaz dehlizlerine çevirdi. Dedi ki, hakikat dışarıda bir yerlerde değil, tam da burada, içimizde keşfedilmeyi bekliyor. Şu cümle, işte bu cümle onun bütün felsefesinin anahtarı, parolası gibi bir şey. Dışarıya gitme, kendine dön. Hakikat içteki insanda yaşar. Bu, Batı düşünce tarihinde bir devrimdir arkadaşlar. Artık hakikati bulmak için dağlara çıkmanıza, okyanusları aşmanıza gerek yok. Yapmanız gereken tek şey, kendi iç dünyanızın o daha önce hiç keşfedilmemiş topraklarına cesur bir yolculuk yapmak. Ve evet, yüzlerce yıl sonra ortaya çıkacak olan modern psikolojinin ilk tohumları da aslında tam olarak burada atılıyordu.
Peki bu içsel yolculukta ne buldu dersiniz? İşte en akıl almaz keşiflerinden biri zamanla ilgiliydi. Augustinus'a göre o kolumuzdaki saatle ölçtüğümüz, bir nehir gibi aktığını düşündüğümüz zaman aslında dışarıda var olan bir şey değil. Zaman tamamen bizim zihnimizin bir icadı. O bu duruma distensio animi diyor. Yani zihnin genişlemesi ya da ruhun gerilmesi. Şöyle hayal edin. Ruhumuz esnek bir lastik bant gibi ve aynı anda hem geçmişe, hem geleceğe, hem de şimdiki ana doğru geriliyor. İşte bu gerilim bizim zaman dediğimiz deneyimi yaratıyor. İnanılmaz değil mi? Peki bu nasıl oluyor? Hemen anlatalım. Bakın, tam şu anda, evet tam şu anda bile bu gerçekleşiyor. Siz bu cümleyi dinlerken zihniniz cümlenin başını hafızasında, yani anıda tutuyor, bir yandan da cümlenin sonunun nasıl geleceğini bekliyor ve tabii ki tam da şu anki kelimeye dikkat ediyor. İşte geçmişi anı olarak, gelecek beklenti olarak ve şimdi de dikkat olarak zihninizde aynı anda var oluyor. Bu üçünün aynı anda olması zamanın aktığı yanılsamasını yaratıyor. Zamanı yaratan şey zihnimizin bu üç yönlü inanılmaz jimnastiği. Bu içsel evrenin tam kalbinde Augustinus için en gizemli, en büyüleyici yapı yatıyor, hafıza. Ama sakın aklınıza eski anılara attığımız tozlu bir depo gelmesin. Hayır, hayır. Augustinus için hafıza, kimliğimizin her an yeniden inşa edildiği, yaşayan, nefes alan, devasa ve dinamik bir iç dünya. O bir depo değil, kim olduğumuzu şekillendirdiğimiz bir atölye. Peki bu labirentin içinde neler var? Şöyle bir bakalım. Sadece çocukluk anılarımız, duyduğumuz sesler, aldığımız kokular değil, aynı zamanda matematiksel formüller gibi en soyut bilgiler de orada. Yaşadığımız en büyük sevinçler, en acı kederler de. Hatta daha derinde ben dediğimiz şeyin farkındalığı, o hiç sönmeyen mutluluk arayışımız ve hatta Tanrı fikrinin kendisi bile bu labirentin odalarında saklı. Yani hafıza sadece yaşadıklarımızın bir kaydı değil. Hafıza biziz. Augustinus, zihnin bu derin labirentinde gezinirken tam merkezde korkunç bir şey keşfetti. Aralıksız devam eden bir iç savaş. Ruhumuzun tam ortasında bir savaş alanı vardı ve bu savaş, irademizi sürekli zıt yönlere çeken iki farklı sevgi türü arasındaydı. Bütün kişisel dramımız, bütün kararsızlıklarımız, bütün pişmanlıklarımız hepsi bu savaş alanında yaşanıyordu. İşte bu iki gücü anlarsak Augustinus'u ve aslında kendimizi de anlamış oluruz. Bir yanda cupiditas var, yani düzensiz arzu. Bu para, statü, popülerlik gibi geçici ve dünyevi şeylere duyduğumuz o doymak bilmez açgözlü sevgi. Sorun şu ki bu sevgi türü ruhumuzu dağıtıyor, bizi oradan oraya savuruyor ve asla tatmin etmiyor. Çünkü sevdiği her şey eninde sonunda yok olup gidiyor. Diğer yanda ise caritas var, yani ilahi sevgi. Bu, her şeyi doğru yerine koyan, düzenleyen sevgidir. En değerli, en kalıcı olanı sevdiğinizde diğer tüm sevgileriniz de anlamlı bir hiyerarşiye oturur ve ruhunuz nihayet o aradığı dengeyi ve huzuru bulur.
Bu iki sevgi arasındaki farkı anlamak için en iyi örnek, Augustinus'un kendi anlattığı meşhur armut hırsızlığı hikayesidir. Genç bir delikanlıyken bir gece arkadaşlarıyla birlikte bir komşunun bahçesine giriyor. Ağaçta bir sürü armut var ama aç değiller. Hatta evlerinde çok daha güzel armutlar var. Yine de o tatsız, ham armutları çalıyorlar. Peki sonra ne yapıyorlar? Yiyorlar mı? Hayır. Gidip domuzlara atıyorlar. Yıllar sonra Augustinus bu anıyı düşündüğünde kanı donuyor. Çünkü fark ediyor ki onlar armutları çalmak istememişlerdi. Onlar çalma eyleminin kendisini, yani günahı sevmişlerdi. Sırf yasak olduğu için yanlış bir şey yapmanın o tuhaf karanlık heyecanı için yapmışlardı. İşte bu Cupiditas'ın, yani anlamsız ve yıkıcı arzunun kusursuz bir portresidir. Augustinus bu fikri bir adım daha ileri götürüyor. Diyor ki, bu iki sevgi sadece bizim içimizde savaşmıyor, bütün insanlık tarihini de şekillendiriyor. Bu iki sevgi iki farklı toplum, iki farklı şehir inşa ediyor. Ama bunlar haritadaki şehirler değil, manevi şehirler. Biri, ben sevgisiyle yani Cupidas'la kurulmuş olan dünyevi şehir. Bu şehrin vatandaşları güç, şan, şöhret peşindedir. Diğeri ise Tanrı sevgisiyle, Caritas'la kurulmuş olan Tanrı şehri. Bu şehrin vatandaşları da uyum ve ebedi barış arayışındadır. Augustinus'a göre bütün insanlık tarihi işte bu iki görünmez şehrin birbiriyle olan mücadelesinden başka bir şey değildir. Peki Augustinus'un kendi hayatı bu savaşın neresindeydi? Tam ortasında. Bütün gençliği bu iç savaşı bitirmek, doğru olanı sevip onu yapabilmek için verdiği acı dolu bir mücadeleyle geçti. İnanılmaz zeki bir adamdı, dönemin bütün felsefelerini yalayıp yutmuştu. Ama bir sorun vardı. Aklıyla neyin doğru olduğunu anlıyordu ama iradesi onu yapmaya bir türlü yetmiyordu. Bilmek ve yapmak arasındaki o korkunç uçurumda sıkışıp kalmıştı.
Bakın bu entelektüel yolculuğu ne kadar çalkantılı geçmiş. Önce Maniheizme sarılıyor, ona göre iyilik ve kötülük iki ayrı tanrı gibi savaşıyordu. Ama bu cevap ona yetmiyor. Oradan çıkıp şüpheciliğe dalıyor, belki de hiçbir şey bilinemez diye düşünüyor. Bu da onu bir boşluğa itiyor. Sonunda Milano'da yeni Platonculukla tanışıyor ve aklı inanılmaz aydınlanıyor. Felsefi olarak adeta zirveye çıkıyor. Yapbozun bütün parçaları önünde duruyor ama bir türlü o son parçayı yerine koyamıyor. İradesi kilitlenmiş durumda. Doğruyu görüyor, biliyor ama bir türlü yapamıyor. Bugün bizim irade zayıflığı dediğimiz şeyi o bütün ruhuyla yaşıyordu. Ve işte tam o anda, entelektüel olarak her yolu denemiş ama ruhsal olarak tamamen çökmüş bir halde, Milano'da bir bahçede bir incir ağacının altında hüngür hüngür ağlarken bir şey oluyor. Komşu evden oyun oynayan bir çocuğun şarkı gibi söylediği sözler kulağına geliyor. Tolle Lege, tolle lege. Yani al ve oku, al ve oku. Daha önce böyle bir çocuk oyunu hiç duymamış. Bunu ilahi bir işaret olarak alıyor, koşarak içeri giriyor, masada duran kutsal metinleri eline alıp rastgele bir sayfa açıyor. Bu, aklın ve felsefenin bittiği yerde bambaşka bir şeyin başladığı andır.
Okuduğu o satırlar kalbine bir ışık gibi doluyor ve Augustinus o an her şeyi anlıyor. Yıllardır aradığı o eksik parça, yeni bir bilgi, daha zekice bir felsefi argüman falan değilmiş. Çözümün adı gratia, yani lütuf. Lütuf, o felç olmuş, kilitlenmiş iradeyi iyileştiren, bozuk arzu mekanizmamızı tamir eden, bizim hak etmediğimiz karşılıksız bir ilahi yardım. Anlıyor ki bu iç savaşı insan tek başına kazanamaz, Tanrı'nın yardımına ihtiyacı var. Sadece neyin doğru olduğunu bilmek yetmiyordu. Onu sevebilmek, onu isteyebilmek için de yardıma ihtiyacı vardı. İşte bu büyük dönüşümle birlikte Augustinus bütün bu arayışını bir sonuca bağlıyor ve Batı düşüncesinin en derin, en paradoksal tanrı anlayışlarından birini formüle ediyor. Bu, onun felsefesinin zirve noktası diyebiliriz. Bir yanda Tanrı, aşkın bir varlık, yani evrenin ve zamanın tamamen ötesinde, aklımızın sınırlarını aşan, bizden tamamen farklı ama, ve işte işin inanılmaz kısmı burası, aynı zamanda içkin bir varlık, yani radikal bir şekilde bizim içimizde, hatta onun kendi deyimiyle bize kendimizden daha yakın. Hem en uzakta hem en yakında, hem en tepede hem en derinde. Ve bu iki durum bir çelişki değil, gerçeğin ta kendisi.
Ve bütün bu yolculuğu şu dokunaklı cümleden daha iyi ne özetleyebilir ki? Sen içimdeydin ama ben dışarıdaydım. Sen benimleydin ama ben seninle değildim. Augustinus, hayatı boyunca dışarıda, şurada burada aradığı her şeyin, huzurun, gerçeğin, sevginin en başından beri kendi içinde olduğunu anlıyor. Sorun Tanrı'nın uzakta olması değilmiş. Sorun kendisinin sürekli dışarıya, o gürültülü geçici şeylere bakıyor olmasıymış.
İşte Augustinus'un bin altı yüz yıl önce tamamladığı bu yolculuk bugün dönüp doğrudan bize bir soru soruyor. Eğer cevaplar içimizdeyse, bizim kendi içsel yolculuğumuzda bulmayı bekleyen neler var? Belki de aradığımız o huzur, o anlam, bir sonraki maaş zammında, bir sonraki tatilde ya da alacağımız yeni bir eşyada değildir. Belki de hayatımızın en büyük macerası dışarıdaki dünyada değil de kendi zihnimizin o sonsuz labirentlerinde, kendi kalbimizin o keşfedilmemiş odalarında bizi bekliyordur. Ne dersiniz?